Paranız var ve bankaya koymak istiyorsunuz. Fakat faizini hesaplamasını bilmiyorsunuz. Gelin inceleyelim. Faiz getirisi eşittir ana para çarpı faiz oranı bölü bin iki yüz. Eğer bir örnek verecek olur isek on bin liranızı dokuz doksan faizle koyar iseniz aylık seksen iki lira elli kuruş getirisi olacaktır. Fakat durun bir dakika. Tüm bu aylık getiri içerisinde vergi ve stopajlar hesaplanmamıştır. Bunları da ayrıca düşeceksiniz. Eğer ki çok para kazanmak istiyorsanız tabii ki de çok para koymanız gerekecektir. Kredi hesabı videomuzu incelemenizi öneriyoruz.